Evet Günay Hanım, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? Ahmet, benim telefonumla bir iki tane karemiz olsun yarışmadan.
Birbirimizi çekmiş oluruz böylelikle de.
Evet, aynen.
Siz neler yapıyorsunuz?
<laughs> İyi gidiyor. Valla, yarışma için geldim. Biraz böyle bir şey oldu. Spor yaparken sanırım belimi incittim. Kendimi aslında iyi hissetmiyordum ama hani önceden verdiğim bir söz olduğu için geldim. Bütün yarışmacılar şimdiden başarılar diliyorum.
Bugün de aslında siz de bir modelsiniz aslında.
Bakalım nasıl olacak.
İzledikten sonra neler hissedeceksiniz? Hani birçok dünyanın birçok yerinden gelen yarışmacılar da var. Aynı zamanda İran'a da destek yaşanılan bir yer olacak.
Tabii.
Neler söylemek istersiniz?
Tabii zaten İran'daki olayı destekliyorum. O kadınların özgürlük savaşının yanındayım. Seçimlerinin daha doğrusu. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Kim hak ediyorsa onun kazanacağını düşünüyorum. Ben de zaten o yönde hareket edeceğim. Hak eden kazanacak inşallah.
Hayırlısı olsun diyelim. Onun dışında efendim neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? Çeşme tatilindeydiniz, geri döndünüz.
O Çeşme çok eski <laughs> artık. Çeşme'den sonra Meksika'ya gittim.
Evet.
Şimdi biraz yine yurt dışı işlerim var, seyahatlerim. Yolunda her şey. Teşekkür ediyorum.
Cihangir nasıl peki?
Cihangir iyi, o da okula başladı. Ben de geleyim dedi, buraya gelmek istedi.
Wow.
Evet. Ben sana video atacağım dedim. Ben sizde olan videoları ona atacağım. O da gelmiş gibi olur.
Annesini yalnız bırakmak istememiş aslında bak.
Evet, aslında gelmek istiyordu o da. Belki ilerideki zamanlarda bana eşlik eder, neden olmasın.
Benim böyle erkek modelini üstlendi birazcık aslında diyebilir miyiz?
Evet. Evet, evet. Boyu da boyuma uygun. İyi oldu. Neden olmasın ileride.
Anneyi koruyor diyebiliriz aslında, yalnız bırakmıyor.
Evet, çok çok çok. O bakımdan korumacı bir tavrı var.
Bir yandan da tabii ki de okulu devam ediyor.
Çok iyi.
Okuldaki öğrencileriyle geçtiğimiz günlerde de bir açıklamanız olmuştu. Sormuşlar işte Tolga Bey'in nerede olduğuna dair. Çok fazla yoruyor mu? Psikolojik destek alıyor mu bu konuyla ilgili?
Tamam, tamam. Bu kadar yeterlidir. Kolay gelsin. <laughs> Ayağınıza sağlık.
Son olarak da şunu da soralım, öyle bitirelim. Hani telefon açıyor mu? En son zamanlarda aramıyor diye bir açıklamanız olmuştu çünkü.
Ne olursun lütfen. Hiç gerek yok.
Aynı o zaman.
Hiç gerek yok.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.